Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Çatıya çıktım. Pazar sabahı ağalar kahvelerini içmek için hazırlanmışlar. Bana da hiç haber vermiyorlar insafsızlar.
Ağlar. Aa benim ya bir oğlum maraba.
Marabayla ağa hiç yan yana kahve içer mi?
İşte marabama ben bakıyorum işte.
Oğlum maraba varsa en kral maraba benim.
Bizde marabalık böyle önemli.
Bana bu zamana kadar böyle kahve yapıp getirmediniz. Çok ayıp ettiniz şimdi bak alındım ha.
En azından kahvemizi çek de soğumasın.
He, soğutmayın. Arkadaşlar bugün
Marabamla kahve içerken altına yaz.
<laughs> düne göre hava biraz daha iyi. Esiyor ama güneş var en azından.
Soğuk. Aa bir olan bu tatsız. Tatlı mı lan o?
Yo.
İkisi de o şeyimiz var, kayısımız var yanında. Afiyet olsun, ne diyelim?
Bir o şekersiz içiyormuş da ben dedim normal olsun benimki daha.
Ha.
Ne şeyim var.
Afiyet şeker olsun.
Bak bak.
Bir de açın da bir
Malatya mı geldi?
Maraba ağasına şey.
Malatya mı?
<laughs> Malatya.
Malatya gün kurusu.
Evet.
İçinde bir falınıza bakayım. <laughs> Abi bakayım bir falcı ağzımıza.
Para istersin sen, olmaz.
Abi başta istemeyiz de ama işi kızıştırdı mı, action'a işi bağladı mı, azıcık bir 5 lira daha ateşliği versen daha güzel göstereyim.
Dün 100 lirasını çarptı.
Hileyle. Hiç kimseye bu dünyada güvenmeyeceksin ha. Burada uzaktan güvercin salma şeyi yaptık Tuncay'la hatta.
Hayırdır ne oldu?
Hatta benimkini alsa neyse ya, o garibim Tuncay'a nasıl kıydın vicdansız.
Diyor ki ben dedim kuşları salalım uzaktan gelecekler mi? Ben de verdim ama ilk başta para mevzusu yok bak. Para mevzusu yok. Tabii gelmezse dedi bu sefer kuş başına 100 lira 100 lira veririz falan filan. Öyle deyince birden aklıma jeton düştü.
Yani iddialı olsun. Para olunca bak, para olunca hemen ding.
Kaç tane kuş verdin dedi. Dedim ki halbuki kuş 4 tane verdim tamam mı? Bir karabaş, bir beyaz.
3 tane mi verdin dedim.
Yok bir karabaş, bir beyaz bangoyu verdim, 2 tane de Arap.
Hayır fazla söylüyor ki kuşların hepsi gelecek ya, eksik görünsün.
Dedim 5 tane verdim dedim tamam mı?
Evet.
Bunlar burada bekliyor. Her gelen kuşu çekiyorlar tamam mı? 1'di, 2'ydi. Geldi 4 tane, 5. yok. <laughs>
<laughs> Yarım saat burada kuş bekliyoruz. <laughs>
Kuşları da bekliyorlar, 5. yok. Paramı isterim dedim, 100 liramı alayım.
Tuncay da diyor ki bunun çenesinden kurtulayım baba diyor. Ver 100 lira bana borç diyor.
Ne?
<laughs>
<laughs> Aldım parayı. Vallahi aldım parayı. Ama Tuncay geri çarptı bir ara elimle. Geri aldım beni.
Tuncay'ın canı gidiyor. Parayı verdi ya. <laughs> Nasıl geri alsam diye.
Ama haksızmış ya.
<laughs>
5 tane neyse gelmesi alsan yine neyse de.
Üçkağıtçı ya.
Ya ama para mevzusu yoktu ki içinde, ne yapayım?
Bir tane de alışık olmayanlardan verecektin, o zaman
Israr
<laughs> O zaman değil mi?
olurdu.
Hiç hileye gerek yoktu.
100 liraya satmış olurdun yani.
Ama para işte, para insanı değiştiriyor amcaoğlu.
Ama bak Serhat, tesadüf ne oldu biliyor musun? Aşağı gittim, videolara, yorumlara bakıyorum. Orada arkadaş yazmış ki Şükrü buradan o azman diyorlar. Şükrü'nün baskalarına, bangolarına vesaire.
Kırmızıyı mı? Ha?
Diyor ki azman yerine kelebek salsaydınız da görürdük damarı. Biz de tam salmıştık, yazdım arkadaşa. Zaten videoyu izlerse hatırlayacak. Dedim ki zaten az önce yaptık onu. Çünkü içinde <laughs> bizim Araplar da vardı.
Kelebekleri saldı.
Bango vardı. Bir de ne vardı?
Karabaş.
İki karabaş vardı. Bir akbaş vardı.
Bir karabaş vardı, bir beyaz bango, 2 tane Arap kelebek.
He.
Nereden saldınız?
Farklı yerlerde.
Çocuklara verdi kutuyla.
Bir de aynı yerden toplu salmadık.
Birini oradan salmış, birini Karabayır'dan.
Bak o daha zor. Çünkü hani toplu uçtular mı yine bulma şansları yüksek ya. Farklı yerlerden mesela aralarında 500, 600, 700 metre çocukların gidebildiği kadar farklı yerlerden her birini ara sokaklardan saldık.
Tek tek. Birol şu gün kurusundan ver de yiyelim be.
Ekşi müthiş oldu arkadaşlar. Bu videodan önce paylaşacağız zaten.
Ama önceden çok iyi oluyordu ya.
Birol ye güzel ha.
Salıyorduk ediyor.
Ona denk gelmeyip de bu videomuzu izleyenler geriye dönük videomuza baktığında göreceklerdir veya bu videonun sonuna ekleyeceğim önerilen videolara. Sen eskiden bahsetmiştin.
Eskiden bir de çok salıyorduk yani. Çok zevkli oluyordu yani.
Birol gece salıyordu gece. <laughs>
Gece uçuruyorduk.
Ne kuşu besliyordu?
He?
Ne besliyordu?
Mardin besliyorduk ya.
Ya Mardin
Mardin'i gece
He,
de.
salıyordu. Hani filo milo neyse de.
gece salıyorduk. Yok gece action olsun diye yani.
Mesela Antep'te o taraflarda filoları karışım yapıyorlar.
Hani ışığı dışarı çıkartıyorduk.
Yok.
Yani gelip gidiyorlardı, şey yapıyor.
Ama o zaman bu kadar ev yoktu.
Tabii bir de abi değeri de vardı kuşların. Önceden yaboz tutuyorduk ki yerde kuş olsun diye. Değerliydi, para da yoktu eskiden yani. Kuş alabilme şeyi de yoktu.
Biz uçan kuşları da Birol
Eminönü'ne giderdik, yere kuş yakalardık yabani.
yabani yakalamaya.
Elimizle parıltı verirdik ya.
Kuş göstermek için.
Şöyle şöyle yapardık yani kuş yok diye.
He, o zamanlar şey vardı. Kuşu ele alıp kuşu da sallamak vardı böyle kuşa göstermek için.
Yani tabii.
Pırıltı veriyor.
Şimdi abi kuşlar çok yani.
He, pırıltı verin.
Önceden 3-4 tane kuşun var, uçurdun inmiyor. Ne yapıyorsun? Elinle parıltı veriyorduk yani.
<laughs> Kuşu kandırıyor
Birol yere yatmış, guk guk çekiyor.
ha? <laughs> Bir ara sen anlatıyordun.
<laughs> Kuş alalat.
<laughs> Ali mi anlatıyordu?
Kuşlar hepsi yeni açmış kümesi, hepsi kalkmış uçuyorlar. Yerde bir tane kuş yok. Kuşlar inmiyor. Uçuyorlar. Hepsi de yeni. Acemi yani kuşlar. Birol yere yatmış böyle yapıyor. Guk guk. <laughs>
Onu ben bir türlü hatırlayamadım biliyor musun?
<laughs> Yapmışsın yani. Yapmış olma ihtimalin var yani.
Ben hatırlamıyorum ya.
Ya kuşları çekmek için guk guk.
Yapmış.
Özgür vardı şurada
Ne dedi?
Birol.
televizyoncu. Ben onu anlattıydım ama.
Yapma ihtimalin var yani değil mi? Öyle şeyler. Var mı sende o potansiyel?
Yoktur herhalde ya.
Herhalde. Bir şüphe var ama bir
Herhalde mi?
Herhalde yoktur yani.
şüphe var.
Ben hatırlamıyorum ama
Birol'da var var.
Var mı?
şimdi de hani
Var
<laughs>
yalan söylemek de istemem.
Birol'da var.
Arkadaşlar bir şüphesi var arkadaşlar. Yani yapmış olabilirim de diyor. <laughs>
Olabilir abi, çocuklukta yapmadığım bir şey kalmadı yani.
Değil mi? O şeyle, kafayla.
Abisi kuşları demiş ki satmış mı?
Ya ben bir tane kuş kaçırdım.
Yok yok.
Tamam, bir tane kuş kaçırdım.
Kaçtın ya evden.
Tamam, kuş kaçırdım şimdi.
Evden de mi kaçtı kuş için?
Abim
Ha.
O abi bize konu aga.
de şey yaptı. Lan kuşları kaçırıyor diye aldı beni şey yaptı. Bütün kuşları verdi birisine, sattı, şey yaptı, kuşları boşalttı. Ben de o gece eve gelmedim. Beni arıyorlar.
Protesto ettin ha.
<laughs> Yukarıdaki köprü var ya, köprünün orada.
Otobanın kenarında yattıydım bir gece.
Köprünün altına gittim bir de.
He.
Abo.
Yok.
Otobanın kenarında yatmıştı ya. <laughs>
Çimenliklerde yattıydım yani.
Köprü altına düştün yani. Evden kaçıp köprü altına düşen.
Ondan sonra
Evet, videomuzun başlığı. Güvercinler için evde kaçıp köprü altına düşen <laughs>
ertesi gün ondan sonra baktım.
Birol'un dramı.
Birol'un <laughs> dramı.
Ben işe gittim, iş yerine geliyorlar, beni kovalıyorlar.
<laughs> Başlık hazır arkadaşlar.
Niye kaçtın, niye ettin diye.
Like atmayı unutmayın. <laughs>
Ya çocukluk
Ama ciddi öyle olmuş yani, şaka değil mi?
Ama şaka zaten
yapmadığımız şey kalmadı. Kuş yok bizim orada. Burada dolu kuş yakalıyor Serhat. Tabii o zamanlar pinti vermiyor da.
siz de yakalayamıyorsunuz.
Biz ne yaptık?
Ama kuş değerli, pintilikten değil.
Tamam ama yine burada bende 2 tane 3 tane var.
Bizde çok vardı ya.
Bunda 30-40 tane 50 tane var.
Bizim bir ara yüzü buluyordu ya o dönem.
Kuş da vermiyor. Ulan ne yaptık? Koynumuza soktuk da götürdük kuşu.
Kuşları kaçırıyorlar.
Kaçırdın mı, çaldın mı?
Ondan sonra
Çalıyorlar işte, koyuna koyuyor
çaldık yine koy.
Abi çalma, kaçırdın değil.
gidiyor.
Şimdi doğru kelimeyi kullan.
Ya şimdi arkadaş olduğumuz için çaldık demedik.
Şimdi kaçırmakla çalmak arasında çok arada fark.
Kaçırdık dedim yani.
Oğlum senin arkadaşların hepsi de hırsızmış lan.
Evet.
Fikret ayrı bir hırsız. Bunu bilmiyordum, bu da hırsız çıktı.
Fiko gecenin 12'sinde diyor, <laughs> eve baskın etmişler. Ben banyo yapıyorum. <laughs> Yalana bak ya.
Ama Fikretlerin çok güzel bir mazisi var benim orada. Benim babam kızıyor kuşları beslemeye. Şey yapmıyor. Bir tane çatılı kümes aldım. Yan tarafta arsa vardı. Çatıya çıkartamadık. Ondan sonra çocuğuz ya 12-13 yaşlarında mahallede top oynuyor.
Çaldılar.
Sen anlat, ben şu kuşları göstereyim.
Mahallede top oynuyoruz. Ondan sonra fikolar falan geçti bizim oradan. Bu ne dedi? Dedim yeni Mardinci dedim. Adamda bir Mardinler var falan dedim. Lan demeye kalmadı. Ertesi gün akşam gelmişler gece. Almışlar kümesi, kırmışlar etmişler.
O.
İçinde kuş çıkmamış. Boşuna evin oraya kadar taşımış oldular.
El arabasıyla.
Tabii ki ben de kümesten oldum yani.
Senin kümesi alıp gittiler yani içinde kuş var
Tabii
Bak şimdi orada
diye.
kuş yok ama bu sefer ben de kümesten oldum.
kümesi var ya, bu diyor ki yem.
Bir daha kümes yapamadım.
Yapan kim?
Fikret.
Fikret yaptı.
Bir özellikle soruyorum.
Fikret'ten arkadaşları.
Bak şimdi. He.
Fikret ve arkadaşları.
Fikret ve arkadaşları ya kendi kardeşinin kuşunu çalan adamdan ne hayır gelir?
Ben de...
Biz bunu dama niye alıyoruz lan gerçekten? Bunu da götürür ha. Allah'tan beton.
Vallahi billahi.
Ulan Fikret neler yapmışsın adamı.
Şimdi
Murat onlara çekmemiş galiba.
Çok şükür yok. Murat çok efendi.
Ya.
Geçmişinde de yok Murat'ın öyle kuş çalma falan.
yok.
Hani
Fikret'te her şey var.
Ama
şimdi Şükrü'de de duymadım Allah için bak Şükrü arkadaşımızı yine analım. Şükrü'de de öyle bir şey duymadım. Hani Şükrü geldiği zaman ben üzerine oynuyorum böyle. Arkadaşların hoşuna gidiyor Şükrü'nün üzerine gitmem. O ayrı bir konu. Ama Fikret'in her nefes alması bile haram lan onun.
Maşallah.
Fikret önceden çete gibiydi ya.
<laughs>
Osman falan vardı, arkadaşları vardı.
Hiç de göstermiyor şimdi ha.
Bir de var ya bir tane kuşun düşmesin ona, tamam mı? Hemen bıldırcın gibi yapardı. Kanatlarını çekerdi, kuyruğunu çekerdi. Bıldırcın gibi.
Soyundurdu hayvanı.
<laughs> Aynen. Tanımaya imkanın yok yani kuş.
<laughs> Ulan.
Yem vermez. Elini atar şu yemliğin içine.
O
Alır. Kuşların hepsi burada asker gibi. Çıkartır 3 tane yem. Bir atar böyle.
kim kaparsa.
Kuşlar nasıl gider ha? Lan at biraz dedim şöyle avuçtan. Hayatta vermez ha. Böyle atar. Elini sokar. 3 tane yem alır ha bu şekilde.
Evet, videomuz Fikret'i gömme videosu oldu.
Atar o.
<laughs>
Vallahi her şeyi gömdü.
Ama bunlar arkadaşlar abartmıyoruz gerçekten. <laughs> Zamanında Fikret'in yaptığı şeyler.
Ama
Fikret
Abartma yok.
zevkliydi ya önceden.
Birol da var ya öyle.
Evet.
Bir gün bak bunu abisi anlatsın da izle.
<laughs>
Evi diyor su boru patlamış bak.
Gelirse hatırlat.
Bak Serhat'la Celal'ın anısını da anlatacağız. Karşıya bir tane Mardin düştü. Serhat'la beraber çıktık abi. O zaman duvarları da daha örülmemiş arkası inşaat.
Burası.
He, biz yakalamaya çıktık. Abi Celal bize var ya koca koca taşları bir fırlatıyor.
Taşlar attı.
Gelse öldürür bizi ya.
Celal dediğiniz kim lan, ben miyim?
Sensin ya.
Sen
Ya bırak şimdi, ben burayı...
Abi sen burada besler öyle bir taşlar atıyorsun ki.
Sabri şeyde vardı.
Biz
He doğru.
Kuş kimindi?
artık kafamı... He?
Kuş kaçak.
Kaçaktı. Sen yakalayacaksın, sen
Ben hatırlıyorum onu.
Vallahi mı?
yakalamadan biz arkada öyle bir taşlar atıyorsun biz kendimizi zor kurtardık ya.
Ben hiç hatırlamıyorum. Oğlum burada taşı nereden bulayım lan?
Abi
Taş değildir o, köpüktür.
O zaman herkes gitti o kuşu
<laughs>
önceden iş attı bura var ya.
yakalamaya.
Kuş demek ki çok güzel.
Arka taraftı ya inşaat.
Çok güzelmiş o zaman.
Mükemmel oynuyordu ya.
Ya ondandır. Ben hatırlamıyorum Allah için. Daha bu dediğiniz arkadaşlar daha askerlik falan
Yok çok.
Alo.
yapmamışız.
Evet çok eski.
Efendim?
Hiç hatırlamıyorum bile.
Yok, Serhatların tavandayım. Kahve içiyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada benim de <laughs> şeyim çıktı ortaya. Gerçekten hiç hatırlamıyorum.
Gel ya yapalım ya.
Bayağı uzun zaman geçmiş. Bayağı yaşlanmışız.
E?
Arkadaşlarımız sağ olsun.
Niye?
Bunu da mezatta satacağız evet arkadaşlar. Bir tane daha yakalayalım. Tek kuşla mezata gitmeyelim.
Hani
Kaçak gelmiyor ya. Şu gitmeden bir kaçak gelseydi. Videomuzda bir de kaçak olurdu. Taçlandırırmıştık. Taçlandırırdık kaçakla. Kaçak videolarımızı da seven arkadaşlarımız var. Sohbet videolarımızı seven arkadaşlarımız var. Ne çekersen izleriz diyen arkadaşlarımız var. Sağ olun, var olun. Eksik olmayın. Like atmayı unutan arkadaşlarımız daha çok. İzlenimimize göre like'lar az arkadaşlar. Like'ı niçin istiyoruz? Barnak hoşumuza gitmiyor arkadaş. Yani yanlış anlamayın. O barnağı oraya atın diye biz zevk almıyoruz. Siz oraya ne kadar çok like'a barnak atarsanız YouTube videoları yukarı gösteriyor.
niye banyo mu?
Önerilen videolarda görüyorsunuz ya işte bizi izliyorsunuz. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız falan var.
Önemli videolar daha yukarılara çıkıyor.
Videolarda ne kadar çok yorum, like olursa YouTube onları öne çıkarıyor.
Mesela ne yapıyorum?
Biz de daha çok kişiye ulaşmak için, bu emeğimizin karşılığını daha iyi alabilmek için, sizin gibi daha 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 güzel, daha çok değerli arkadaşlarımıza ulaşabilmemiz için bu yorum ve like'lar çok önemli.
İzlemesem bakıyorum. Senin videon öne çıkıyor ama ilgisi çıkmıyor. İzlemek izlemek zorunda kalmıyor. Direkt Mesela sen şimdi bakıyorsun, biri bakıyorsun, başkasının.
Bunu da hatırlatayım. Bu video buraya kadar olsun. Arkadaşları gömerken biraz da beni gömdüler. <laughs>
Ben de gömüldüm.
Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.